Simli ve Turp kayboldu. Yani kayboldu dediğim hastalandılar ve yurt dışına gittiler. O yüzden ikizleri çağırdım.
Ne hem kayboldu değil hem de hasta oldular değil. Nasıl bir şey bu ya?
Ya ya
Hasta oldular desen anlayacaklar zaten. Ay.
ya ama öldüler. <laughs> Şaka şaka şaka.
Niye? Ay bana bir şey.
Ya şaka be.
Lan uyansana uyan.
Arkadaşlar bu arada bugün biz bir yere geldik ve net çekmiyor olabilir. Üzgünüz. Hemen netleyeyim. Netlemeyeyim ya da.
Ne kadar da güzel bir evmiş.
Netlesem mi netlemesem mi? Netlesem mi netlemesem mi?
Hemen gireyim.
Netlesem mi netlemesem mi? Netlesem mi netlemesem mi? Netlesem mi netlemesem mi? Netledim. Netleyeyim birazcık. Hı.
Ne kadar da güzel.
Netledim. Nasıl çıktın oraya?
Ee, tırmandım.
Geri zekalı mısın sen? Burada
Ya kapı varmış. Uee. İşte şöyle tırmandım.
ben de gidiyorum gerçekten. Arkadaşlar benim ismim Kako.
Hmm, yeriz, yeriz, yeriz.
Ben onun ikisi Valinia.
Oo, hepsi bir arada. Yeriz, yeriz. Oh, pasta olur. İyi pasta.
Kumpir.
Ne?
Artık senin adın
Değiştirme.
Salak.
Gidiyorum ya ben.
Şaka be. Hadi erkekler içeri girin, sizi beş saat bekleyemeyiz.
Hemen balkonda. İyi.
Erkekler diyorum.
Bismillah. Allah'ım ya. Adam kapıyı kırdın kırdın. Şöyle giremiyorsunuz mu?
Allah'ım, arka bahçeden gidemiyorsunuz mu ya? Eh, ya arka bahçesi yok mu ya? Öf, ak, ak, o kadar da akıllı değilmişim. Ya çekilin. Evet, şimdi gidebilirim.
Yavaş yavaş biraz ya.
Az sonunda.
Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Ha, içeride de kamera varmış.
Ya ne kadar... Kamera.
<laughs>
Kamera. Hacker var evde. Kaçın yahu.
Ya kamera derken video, bizi video çeken.
Evet tamam. Hı hı, tamam.
İkizim gel.
Bizi biz bizi video mu çekiyorlar? E, ünlü olduk desenize. Arkadaşlar yüz bin aboneye ulaşabilir miyiz? E, fazla sayı koydum biraz. bin abone, yüz abone.
Yüz milyon. Hayır, bir milyon.
Ya abartma. elli abone ya.
On bin.
Aa, aa, tamam. Bir de on bin like.
Hayır, on bin on bin. Aa kardeşim.
Abi. Aa, gitti.
E, e, de bir şey izliyorum. Allah'ım ya. Uçtular yine. İkisi bir arada hem de yani.
Kardeşim iyi misin?
Bu arada gerçekten çok yakışıyorlar. Kakao ve krema mıydı neydi?
Valinia.
Vanilya.
Şimdi sen...
Hadi yakala, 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 yakala.
Aman boş ver kardeşim ikizim.
İkizim. Ya fıs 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 ne? Sinek misiniz? Kafam gitti. Kafam. Uçma zamanı.
Bombalama. Oo kafam. İnat ettim. Öyle gireceğim. Bombalama.
<laughs>
Bismillah.
Ben sana ne demiştim? Yakalayacağız demiştim.
Eee.
<laughs>
Oh iyi oldu. Bu sefer de alma. Şaka şaka alıyorum. Ben alamadım. Ya hayır ya yeter.
Yetmez.
Süpermen oldum.
Akın bir aşağı düştü.
Çakıldım ya.
<laughs>
Kumpir. Kafam.
Kumpir. Sıra limonda ama.
Ya yeter. Hayır.
<laughs> Limonu yutalım ben diniden.
Uyurdu.
Aa, orada bir şey var, bebek mi?
Ne bebeği? Selam, ben Nicacı.
Ha, bebekleri aldım, baksanıza çok tatlılar.
Bebek derken.
Bir gibi. Şey ya.
Allah'ım bunlar çok tatsız değil.
Ah. Oradan çık be. Çık. Oraya bebekler oturacak. Kendim gittim, sen git. Bebekler gitti.
O kapı, kapıya peçat yaptım.
Hı.
Burada saygısızlık istemiyorum.
Yapma. Kapat kapıyı sakın.
Kapatmayacağım.
Kapat yoksa ölürsün.
Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Bu arada video orayı çekmeyecek, haberin olsun. Şöyle yatıralım bebekleri. Şöyle biraz da. Şöyle.
Ben de gidiyorum.
Gitme. Yasak.
Gitmek yok arkadaşlar videonun önünde.
Öbürküler gitsin, bana ne ya Allah.
Onlar görür şimdi.
Abi benim.
Aa, ölmüşler. Araba çarpmış, hastane geldi.
Ay, çok uykum geldi.
Gidiyor. Pati ne yapıyorsun? Gel bakalım Pati.
Hayır. Hayır.
Pati'yi çağırayım mı?
Çağır.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir, iki, üç. Aa, yere attım. Çekeyim mi Pati?
Fatih gel. Gel.
Ya çekelim, ben çekeceğim oraya.
Ya.
Gireceğim oraya. Ha? Kızlar girecek oraya bir kere. Burası kızlar yeri.
Yallah kızlara.
Kız, kızlar yeri burası.
Şaka yaptım şaka.
Şurayı, şurası ortak, buralar kızlar.
Burada erkek.
Aha.
Yok.
Ya. Ben gidip cami alayım.
Cami mi? Cami mi?
Eh, bir saat sonra eh, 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 kızlar için bunu aldım. Bak cami. Çok güzel sulu.
Ah, biz hepimiz ayrılacağız bu kampta, canımız sıkıldı.
Bakın şöyle oluyor. Hop.
Ay, ne kadar güzelmiş. Bay bay.
Keşke içine girebilseydim. Sim banyosu gibi hissedecektim.
Biz hepimiz gidiyoruz. Bay. Ah, hepimiz gideceğiz.
Nereye?
Kafamıza göre takılacağız.
Neredesin? Bay bay.
İşte, bay bay.
Bay bay. Şöyle. Kamerayı da tutalım bunu.
Bizde yok ki, o yüzden biz gidiyoruz.
Biz de gidelim bebeklerle. Kafamıza göre. Aynen kanka. Biz de gidelim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın lütfen ama lütfen bize bir yani bir K yani bin abone
Milyon. Trilyon. Ya on bin abone yapın, sizi seviyorum. Ay buradaymış kamera.
e, like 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 lütfen like.
Bakın arkadaşlar.
Uçuyorum, Süpermen oldum.
Hadi biz de gidelim değil mi?
Hadi bay bay. Wow. Ah, nasıl geldim ben buraya? Çok iyisiniz.
Sesler için özür dilerim.